İstanbul'da Lale Festivali başladı. Emirgan Korusu, Sarıyer. Lale Festivali Emirgan'da da İstanbul'un diğer bölgeleri ve semtlerinde olduğu gibi bir otuz Nisan tarihleri arasında kutlanacak. altı Nisan Pazar günü Emirgan Korusu'nda açılışı yapılacak olan İstanbul Lale Festivali kapsamında, bu yılda İstanbul ve İstanbullular lalesiyle yeniden buluşacak. Birbirinden güzel çeşit çeşit mis kokulu laleler, lavantalar, hayvanlar var. Çocuklarınız için oyun alanları, piknik alanları, gölet, pembe köşk, beyaz köşk, cam teras bile var. Ulaşımı çok kolay. İstanbul'un birçok yerinde festivale ulaşım sağlanıyor. İster vapur ile, ister metro, istersen metrobüs ile ulaşım çok kolay. Gitmek istersen kaydet veya götürmesini istediğin kişiye gönder, unutmamak için kaydet. Adres ve detaylı bilgiler için aşağıda açıklamaya bakabilirsiniz.